Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda yepyeni bir monitör olan Feelworld'ün P6X monitörünü tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada bu arkadaş tabii ki bir dokunmatik ekrana sahip ama bunun dışında profesyonel olarak gerekli olan skopların hepsini de üzerinde barındırıyor. O zaman hazırsak videoya başlayalım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Her geçen gün ekran kaliteleri, dokunmatik hassasiyetleri ve çok daha fazlası gelişmeye devam ediyor. P6X'de bu gelişmelerden nasibini alan bir monitör. Normalde paket içerisinde cold shoe, tip C çevirici, iki farklı HDMI kablo ve kullanım kılavuzu çıksa da ben bu arkadaşı fuarda resmen standtan söküp aldığım için elimde sadece monitör var. Bir de sağ olsunlar bana F550 pil ve tip C kablosu verdiler. Sizin alacağınız pakette tabii ki pil olmayacak. Ekran 5.5 inç IPS, dokunmatik ve 8 bit. 138.5, 84.5 ve 22 mm ölçülerinde alüminyum bir kasaya sahip olduğu için de 240 gram ağırlığında. Eğer F550 pille kullanırsanız da 350 gram civarında oluyor. Monitör 1920-1080p çözünürlüğünde, 16:9 ekran oranında ve 1000 nit. Şu an bile arka ışık seviyesi sıfırda ama o bile normal ortamlar için oldukça yeterli. Son olarak 1000'e 1 kontrasta, LED arka aydınlatmaya ve 160 derece yatayda ve dikeyde bakış açısına sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Üst kısımda 1/4 inçlik vida yuvası, 3 tane fonksiyon ve 1 tane menü tuşu yer alıyor. F1 tuşu tüm skopları açmaya, F2 merkez noktasını açmaya, F3 güvenli çerçeveyi açmaya yarıyor. Ama bunların hepsini menüden değiştirebiliyorsunuz. Solda HDMI 2.0 destekli HDMI giriş ve çıkış portları ile güç girişi yer alıyor. Sağda ise açma kapama tuşu, uyarı ledi ve ikinci 1/4 inçlik vida yuvası var. Altta güç çıkışı, kulaklık girişi, üçüncü 1/4 inçlik vida yuvası ve tip C portu yer alıyor. Tip C portunu güncelleme, LUT yükleme ve güç için kullanabiliyorsunuz. Monitörün arka kısmında ise pil yuvası mevcut. F550, F750 veya F970 batarya ile kullanabiliyorsunuz. 2200 mAh'lik F550 pille yaklaşık 1.6 saat, 6600 mAh'lik F970 pille ise 4.9 saat kullanabiliyorsunuz. Tip C portunu da güç için kullanabileceğini söylemiştim. Aslında temelde pil, tip C ve adaptör girişleri üzerinden 3 farklı şekilde güç vermek mümkün oluyor. Paketten çıkan koltuğu şu an benim kullandığıma benziyor. Hem kendi etrafında hem de öne arkaya dönebilen bir kol bu. Böylece çok daha rahat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Sinyal desteği olarak DCI 4K yani 4096'ya 2160p çözünürlüğe kadar 60 FPS'e kadar görüntüyü alıp hiçbir bozulma olmadan direkt çıktıyı da verebiliyorsunuz.
Monitör her ne kadar 1080p olsa da monitör 4K sinyali alıp bu ekranda bize gösterebiliyor. Kullanımıyla devam edelim. Öncelikle ekranın sağ tarafında parmağınızı hareket ettirerek kulaklık sesini, sol tarafında parmağınızı hareket ettirerek ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ekrana iki kere dokunarak menüyü açabiliyor ve üst kısımda kaynağı, kaynak çözünürlüğünü, FPS'i, seçili LUT'u, ekran kilidini ve pil seviyesini görebiliyorsunuz. Feelworld için yeni olan şey ise alttan açılan menüye eklenen bir sürü araç ve değişen simgeler. Hızlıca neler olduklarına bakalım. LUT, tüm skoplar, waveform, vector scope, RGB histogram, false color, focus peaking, zebra, görüntü oranı, merkez noktası, görüntü oranı kılavuzu, kılavuz çizgileri, ses, monocolor, pixel to pixel, zoom, anamorphic mode, tam ekran, freeze ve HDR. Oh. Tabii ki her şey bu kadar değil. Sonuçta bu araçların bazı değişken ayarları var. Onları da menü içerisinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada maalesef Türkçe yok ama 11 farklı dil seçeneği mevcut. Umarım ileride onu da eklerler. Assist menüsünde az önceki araçların bazı ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela Waveform'u açtıktan sonra RGB, U veya Y olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ekrandaki şeffaflığını ve ekrandaki yerini değiştirebiliyorsunuz. Pek çok monitörde araçların yerini değiştiremediğimizi düşünürsek bu gayet mantıklı olmuş. Vector Scope ve histogramın yerini de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Focus Peaking tarafında çizgilerin renklerini ve yoğunluğunu değiştirebiliyorsunuz. Ses barını açabiliyor ve yine yerini değiştirebiliyorsunuz. Zebra tarafında yoğunluğu ve monocolor tarafında ise rengi değiştirmek mümkün. False Color tarafında normal ve ARRI olarak seçim yapmak mümkün ki ARRI'nin eklenmesi de son derece iyi olmuş. Marker tarafında tüm markerların rengini değiştirebiliyorsunuz. Bununla beraber kılavuz çizgileri sayısı gibi bölümlerde mevcut. Artık her tarafı çizgi şeklinde yapabiliyorsunuz yani. En sevdiğim kısım ise görüntü oranını açtığınızda oran dışında kalan yerleri maskeleyebiliyor olmanız. Böylece çekim açısına daha hakim olabiliyorsunuz. Görsel modunda tarama modu, görüntü oranı gibi seçenekler mevcut. Ayrıca anamorfik mod ayarlarında hem mevcut oranlardan birini seçebiliyor hem de kendiniz bu ayarlama yapabiliyorsunuz. Bunların dışında ekran döndürme, zoom ayarı gibi pek çok şey de buradan yapmak mümkün. Multitouch özelliği olduğu için iki parmağınızla ekranı büyütebiliyor ve ekran üzerinde gezebiliyorsunuz. Bunu takılmadan, zorlanmadan gayet akıcı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Kullanıcı seçenekleri bölümünde hangi LUT'un seçileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Mevcutta 4 adet LUT yüklü olsa da USB üzerinden .cube uzantılı toplamda 32 farklı LUT yüklemek mümkün.
HDR tarafında size HLG 1, 2 ve 3 olmak üzere 3 tane seçenek sunulmuş. Ekran ayarları bölümü de oldukça gelişmiş. Çoğu monitörde sadece parlaklık ayarı varken burada arka ışık, parlaklık, kontrast, satürasyon ve tint ayarlarını bulabiliyorsunuz. Arka aydınlatma sıfırda olsa bile rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. %100'e getirdiğinizde de gün ışığında rahatlıkla kullanmak mümkün oluyor. Renk yönetimi kısmında auto, limitli ve full olarak 3 tane seçenek sunuluyor. Ayrıca renk sıcaklığını mevcuttaki Kelvinlerden biriyle değiştirebileceğiniz gibi kendiniz RGB üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak burada daha önce bahsettiğim kısa yol tuşları yönetimi de mevcut. Bu 3 kısa yol tuşuna istediğiniz herhangi bir aracı ekleyebiliyorsunuz. Sistem tarafında en güzel şeylerden biri kullanıcı değişimi. Birkaç kişi bu monitörü kullanıyor ve herkesin farklı ayarları varsa teker teker ayarları değiştirmek yerine bu kullanıcılardan birini seçip ayarlarınızı anında geri getirebiliyorsunuz. Sistem tarafında ayrıca dil, menünün ekranda görünme ayarı, ses ve fanların çalışma hızını ayarlayabilir, resetleyebilir ve yazılım güncellemelerini yapabilirsiniz. Son olarak açma kapama tuşuna bir kere bastığınızda ekranı kilitleyebilirsiniz. Sonuçta dokunmatik ekran olduğu için birilerinin kurcalamasını istemeyebilirsiniz. Açma tuşuna bir kere bastığınızda da kilidi kaldırabiliyorsunuz. Günün sonunda hem sağlam bir monitör hem de küçük olmasına rağmen son derece kaliteli bir panele sahip olan bir monitör arayışınız varsa Feelworld P6X tam size göre olacaktır. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Feelworld P6X inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.